Neydi?
Ha, hamur işi.
Hamur işi de yazın pek gitmez abi.
O
Kaypancak mıydın neydin?
mantı, mantı kesmişler.
Mantı mı? Ben niye çağırmayayım burada abi? He?
Etli yine yapmışlar.
E, niye demeyeyim bu çocuk yeni çıktı cezaevinden? Yememiştir içeride Nurud abi.
İyisin.
Sen beni sevmeyin artık yoksa ya.
Yok sen ne seveceğim seni, ben sevip de ne yapacağım?
He? He?
Eve mi götüreceğim sevip?
Bab yani babam sevmiyor, sen niye seversin?
Ha.
<laughs> Ama ben babamı pek sevmem, seni severim bilirsin.
<laughs> Sen, seni mağarada sevmeyle de ben niye seveyim seni?
He. Tamam da sen seversin de ben seni severim. Öyle düşünüyorum. Sevgimiz karşılıklı zannediyordum. Yoksa platonik mi? He?
Bilmem.
Tek taraflı bir sevgi mi yoksa? Beni mantıya çağırmadığına göre abi. He? Şimdi nasıl geçiyor boğazından?
Aslında fazla da vardı. Fa üç kişilik yapmış idi.
E, dökeceğinizi bana getirseydin bari makbule geçerdi.
Yok mi? Fatih çarşıya gitmiş idi.
He? He? Yemez mi insanlar bir apa vardı yeni çıktı çocuk. He?
Hiç aklıma gelmez.
Yani işte abi. Gelmez. Ama kardeşinin en önemli yerlerde aklına geliyordun biliyorsun değil mi abi? Değil mi? Sen bizi mantı yemeye çağırmıyorsun. Değil mi abi? Ya. Neyse. Öyle olsun. Mantı geçmiş bugün de. Mantı yapmış. Mantı yemiş bugün. Ben açtım diyor. Beni niye çağırmadın diyorum.
Ben, ben mantıcıyım ya, bilmiyorsun sen mantı açmak beni.
Ha. Bamya ben de sevmem.
Ben hiç yemem amına koyayım ya.
Sümük gibi oluyor.
Amına koyduğumu bir tuhaf oluyor, ben hiç yemem.
Evet. Yok be bamya, bakla, kabak. Bunlar yenmez abi.
Yok bakla değil, bakla eşek baklası mı?
Var ya bakla beyaz ya o da yenmiyor abi ya.
Şey, ha ha, şey eşek fasulyesi.
Fasulyeye benziyor da yeşil fasulye. Onu da sevmiyor. Ha.
Ben de sevmiyorum.
Hı.
Yetti yine kuru fasulye yeme olursa yine kuşbaşı olacak içinde.
Ha. Bugün ondan yedim söyleme sahip.
Kuşbaşı olacak içinde.
He. Aynı bugün öyleydi abi.
Sonra beş paket birden aldım amına.
Ee.
Oradan abi bindim, Bünyamin ben önce kolaydan beri yaptı gazbiye bıraktı ama.
Beş paket içtin oradan gelene kadar.
Yok canım anasını uçar mı? Sanki sigara, sigara biteceğimiş gibi beş.
He? <laughs> He?
İçilir mi canım? Biz oradan gelen alacak.
Bugün yine geçtim, beni yine aramadın. Halbuki ara demiştim sana.
Araba nasıl biniyor böyle halı, çuval.
Bagajı da doldurmuşsun. Bagaj da açık gidiyordu.
Ha, halı varmış.
Ha, olur mu? Allah'ın üstüne oturdum abi ben, nedir yani?
Tabii tabii. Sen cemen evsin ya dede gibi oturursun.
He. He, oturdum nedir yani?
<laughs> Halıları yıkamıyoruz.
He.
Ne oldu? Çıkmadı mı?
Çıkmadı.
Nasıl çıkmaz ya?
Çıkmadı da Allah Allah.
Kağıt kaçmışındır abi o zaman.
Azayda kağıt kaçsaydım çıkardı.
O zaman
Naim çay ver.
kağıtta bir ipnelik var abi.
Tabii.
He.
Abi Zahit kurutma makinesi ya.
Ben değilim değil mi? Ben zaten tıkanmıştı benim geldiğimde abi.
Av kapıdan girdi.
Az bak bakayım gözlüğün üstünde. Yakın gözlüğüm o. He?
Yakın gözü.
He. Ay.
<laughs>